ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Reeder teknoloji hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bugün dördüncü tavanını gördü arkadaşlar. 13 lira 60 kuruşla tavana dayadı ve öyle gidiyor. Bozma ihtimali de çok zayıf, yok denecek kadar az. Şimdi yukarıda dünkü tabloyla bugünkü tabloyu kattım arkadaşlar. Hemen bir ufaktan inceleyelim. Reeder Teknoloji dün 12.37'den kapatmıştı arkadaşlar. Bugünkü fiyatı an itibariyle 13 lira 60 kuruş oldu. Yani burada maliyet olarak 9 lira 30 kuruştan 45 adet halka arz edilen mevcut kağıtları elinde bulunduran arkadaşlar %33'lük karını %46.24'e 138 lira 15 kuruşluk karında 193 lira 50 kuruşa çıkarmış oldu arkadaşlar. Bugün öğlen itibariyle tavanda bekleyen lot sayısı da 124 milyon 882 bin 200. Hala ciddi bir alım emri var. Bu rakam yarın sabah için verilmiş arkadaşlar. 124 milyon hala tavanda alım emri var. Biliyorsunuz ben bir şey söylemiştim. Bu kağıdın 20 tavan yapacağına inanıyorum demiştim. Ve hala bu söylemimin ardındayım. <laughs> Bu tamamen kendi fikrim, kendi düşüncem arkadaşlar. Hiç kimse için yatırım tavsiyesi ya da alsat tut tavsiyesi değildir. Sadece benim kendi bireysel tahminim bu arkadaşlar. Şimdi şu aşağıda tabii alt sol köşeye arkadaşlar o şey koydum. Küçük bir şeyimizi koydum. Çizelgemizi orada 1, 2, 3, 4 tavan şeyi gösteriyor ve fiyatlarını da yazmışım. İşte 9.30'dan 10.23'e, oradan 11.25'e, oradan 12.37 dünkü fiyat ve bugünkü 13.60 fiyatı. Şu sağ alt köşede alanlar var arkadaşlar. Yani şu an Gedik birinci sırada duruyor ve bir şey tahtacı konumunda görünüyor. Marbaş şirketi de ikinci sırada, A1 Kapital üçüncü, Deniz dördüncü, Ahlatçı 5, Info Yatırım, QNB Finans ve Vakıfbank olarak sıralanıyor arkadaşlar. Gedik şu anda Reeder Teknoloji tahtasında tahtacı konumunda duruyor. Yani dün 184.540 lot almış. Toplam lotunu da 109.966'ya çıkarmış. Yani 190 bin lota çıkarmış. Bireysel yatırımcılar satış yaptıkça, elindeki kağıdı çıkardıkça buradaki şirketlerde o kağıtları kapışmaya devam ediyor arkadaşlar. Burada tavan serisinin yukarı doğru sürmesine şey yapacak. Şimdi burada herkes aslında kağıdını kaptırmasa daha güzel olur. Çünkü bu şirketler o zaman mücadeleyi bırakmayacak ve tavan serisi daha uzun <laughs> gider. Ama bireysel yatırımcı kağıdını birdenbire sattığı zaman, bunlar da pay ettiği zaman o zaman hemen tavanı bozar. Şeyi görüyorsunuz mesela Tarkim var. Tarkim'de 11. tavanı yaptı. Hala güçlü bir şekilde duruyor. Orada arkadaşlar mesela Tarkim'e ikişer tane lot dağıtılmıştı. Benim kişisel fikrim şu. Hani hiç kimse önemsemedi. İki tane lot nedir? Aman şurada dursun, satsam ne olur, satmasam ne olur. Pek böyle satma şeyi olmadığı için insanlarda önemsemedikleri için hani iki lotla ne olur falan diye gerçekten Tarkim yanlış hatırlamıyorsam 300 küsür liralara çıktı karlılığı, yani iki lotla. Orada satış olmayan Reeder'da da öyle olsa insanlar kağıdını ısrarla elinde tutsa şu şirketlerde, nasıl diyeyim, şöyle şu şirketlerde ufak ufak o kağıtları kapma çabasını sürdürecekler ve böylece tavanda alım emirleri böyle yüklü miktarda olduğu sürece tavan tavan gitmeye devam edecek. Her şeye rağmen ben yine de bu kağıdın 20 tavan yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size, hani 16 tavan yaptı bozdu abi falan gibi olabilir ama orada bozsa bile yine tavanını sürdüreceğini devam ediyorum. Mesela Kale Seramik'te de 11 tavanda bozmuştu Kale Seramik. Bir gün bozdu, öbürsü gündü galiba tekrar yeniden tavan tavan gitmeye başladı ve 17 tavan yapmıştı ki Kale Seramik'in de yani en fazla şeyi tavanda bekleyen lot sayısı ilk günde 130 milyondu. 130 milyon lot ilk gününde ve 17 kez tavan yaptı Kale Seramik. Reeder Teknoloji'nin de ilk açılış günündeki tavan rakamı 220 milyon lottu. Bu gerçekten çok ciddi ve büyük bir rakamdı. Dedim ki ben bu alım emriyle bayağı ilgi gören bir kağıt. Bu kağıdın dedim kendi kafamda hesabını yaptım. Dedim ki bu kağıt 20 tavan görür dedim. Hep birlikte her gün kademe kademe bunu takip ederek birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şu anda tavanda bekleyen lot sayısı 124 milyon 882 bin 200. Gerçekten <clears throat> orta vadede düşündüğüm bir kağıt. Yani küçük yatırımcılar falan satıp çıkabiliyor. Onlara ben bir şey demiyorum. Hani mutfak masrafımı çıkaracak bir para olsun yeter diyen insanlar var. Bazı kitlelerde tavan bozana kadar sabırla bekleyen kitleler var. Tavan bozduktan sonra satan kitleler var. Ben orta vadede elimde bulundurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir kağıt. Buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yarın yine 5. tavanda yine yeni video yapacağım. Yeni değerlendirmeler yapacağız. O zamana kadar kendine iyi bak kardeşim.